She's just a girl and she's on fire.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kısacık bunu eklemek istedim. Size örnek olmak istiyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Yani genç kızlar bana yazdığı zaman veya sadece genç kızlar değil, yani her yaşta bana yazıp bana ilham oldun dediği zaman çok mutlu oluyorum. Kadınlar Günü diye şu an sadece kadınlarla ilgili konuşuyorum. Tabii ki her olumlu mesaj beni mutlu ediyor ama burada kadınlara odaklanmak istiyorum. Benim aklımda açıkçası hani insanlara umut vermek vardı ama hiç kadınlara ilham olabileceğim aklıma gelmemişti ve bununla o kadar mutluluk duydum ki bunun bana getirdiği haz o kadar büyük ki anlatamam. Yani çok teşekkür ederim bana bunu sözlü olarak ifade ettiğiniz için. Ee, <laughs> onun şekilde size biraz daha ilham vermek istiyorum. Bu sadece Amerika'ya gelmek, okul okumak konusunda değil. Sizin şuna inanmanızı istiyorum. Siz e, benden hiçbir eksiğiniz yok. İnanın buna. Ben e, hep söylüyorum. Ortalama bir öğrenciydim. Beni annem manevi olarak çok ittirdi. Yani çok destek oldu. Çok arkadan inanılmaz destek oldu. Ben de onu hani ben şimdi annemi nereye ittireyim? Borcumu, ona olan borcumu bu şekilde ödemek istiyorum. Belki ben de sizleri birazcık ittirebilirim. Kendinizle ilgili şüpheye düşmeyin. E, küstah da olmayın. Ukala insanlar gibi de dolaşmayın burnunuz havada. Birazcık kendinden şüphe etmek iyidir. Çünkü kendinden şüphe ettiğin zaman acaba yeterince iyi değil miyim ki? Kuşkusu sizi her zaman daha iyi olmaya yönlendirecektir. Dolayısıyla o birazcık iyidir. Ama onu dengede tutmak lazım. Çünkü eğer o dengeyi aşarsa sizi yolunuzdan alıkoyar. Siz yolunuzda şaşmadan hedefinize doğru ilerleyin. Hedefiniz ne olursa olsun. Basit hedefler olabilir. Yani bu kilo vermek olabilir. Gucci bir çantayı satın alacak kadar para kazanmak, para biriktirmek olabilir. Bilmiyorum ki tırnaklarını kırmadan uzatmak olabilir. Bak bunlar küçük, daha büyükleri. NASA'da çalışmak olabilir, uzay mühendisi, uçak mühendisi olmak olabilir. Bir şirket kurmak olabilir. Yani genellikle erkeklerin üzerine yapıştırılmış ne kadar meslek varsa hepsi sizin hayaliniz olabilir. Ve cinsiyetiniz bu hayalinize erişmenize kesinlikle engel değil. Bunu asla unutmayın. Kendinizle gurur duyun. Başarılarınızla gurur duyun. Hedefleriniz erişilebilir ama olabildiğince yüksek olsun. Çünkü güneşi hedeflersen en kötü ihtimalle aya tutunursun. Tamam mı? Günün sözü de bu olsun. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Tekrar söylüyorum, lütfen kendinize olan güveninizi, inancınızı kaybetmeyin. Aynanın karşısına geçin, defalarca söyleyin. Ben süperim. Ben bunu yapabilirim. Ben kafama koyduğum her şeyi yapabilirim. Herkese, her şeye inat bunu yapacağım. Artık sizi ne motive ediyorsa, inatlaşmak mı, size gülen, hayallerinizi küçümseyen insanlara kapak olsun diye mi çalışmak istiyorsunuz? O da bir motivasyon sebebi. Ya da ileride hedefinize erişince neler yapacağınızın hayalini kurmak mı motive ediyor? Her neyse o fikre odaklanın ve hedefinize doğru ilerleyin. Eğer hedefiniz yolunda ilerlemek sizi günden güne daha da mutsuz ediyorsa Hayalinden vazgeçmek dünyanın sonu değil. Başka bir hayal bulun. Yani hayata küsüp oturmayın. Bir hayalim vardı, o da olmadı deyip oturmayın. Başka bir hayal bulun. Benim ilk hayalim çevre mühendisi olmaktı. Yoksa niye gireyim o yola, değil mi? O yolda yürüdüm. Master'ı bitirene kadar yürüdüm. Ama o kadar zorlandım, o kadar zorlandım ki artık mutsuz olmaya başladım. Başka bir hedef çizdim. yüz seksen derece bambaşka bir yönde sanata yöneldim. Çok şükür ki başarılı oldum. İyi ki de bu yolda yürümüşüm. Çok mutluyum. <laughs> Siz de o şekilde hedeflerinize ilerleyin ve, e, hedefe giden tek bir yol olmadığını, her zaman birden fazla yol olduğunu da sakın unutmayın. Bu videoyu, bu söylediklerimi duymaya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bütün kız arkadaşlarınıza paylaşın. Çünkü bazen insan, bazen insan bir yabancının ona böyle güzel sözler söylemesini, motive edici şeyler söylemesini bekliyor harekete geçmek için. Ben burada tetik oluyorum. Ya da barut. Ya da kıvılcım. Bilmiyorum. Bir şeyleri başlatan ilk adım olmak istiyorum. İttiriyorum, tamam mı? Herkes birbirini ittirsin, birbirimize destek olalım. Hepimiz, ya hiç olmazsa hani hemcinslerimiz arasında tartışmayalım. Hepimiz kadınız. Birilerine yapılan haksızlık bize de yapılmış demektir. Sırf kadın oldukları için. Bu çok yanlış. Birbirimize güç verelim. Okuyalım, kendimizi geliştirelim. İyi meslek sahibi olalım. Güzel hayaller kuralım. Hayallerimize erişelim. Hiçbir kimsenin de, özellikle hiçbir erkeğin bu hayallerimize engel olmasına izin vermeyelim. Hiçbir kadının da engel olmasına izin vermeyelim. Tamam, hiç kimse engel olmasın. Evet. Bu <laughs> videoyu paylaşın. İnsanları, yani bu videoyu izlediğinde mutlu olacağına inandığınız insanlar varsa, kadınlar varsa muhakkak onlarla paylaşın. Böyle kızlar el ele verelim, birbirimize destek olalım, tamam mı? Biz her şeyi yapabiliriz. Biz istersek her şeyi yapabiliriz. Böyle. Geç oldu değil mi bu video? Olsun. Gene de Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerle böyle kucaklıyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.